İki buçuk aylık. Söyleyeyim size. Ben daha böyle büyük diye düşünmüştüm. Oysa ki çok tatlısın Umut Çağdaş. Şimdi biz aslında bir sürü akış hazırladık falan ya, hepsini unutuyoruz tabii. <laughs> Hocam hoş geldiniz. Size de hiç hoş geldiniz demeden. <laughs>
Hoş bulduk. Ben de Umut Çağdaş'a uygun giydim.
Süpersiniz. Çok güzel formanız. Umut Çağdaş sen de çok güzelsin. Bakar mısınız? Aslında evet. Birazcık heh, şöyle durursanız muhteşem. Şimdi aslında çok enteresan bir konu. Biz e, hafta içi de aslında size söyledik de konuşacağımızı. İşte bir sürü sizden gelen talepler de vardı. Açıklanamayan kısırlık konuşun diye. E, tabii ki polikistik over konuşun diye. Ay ama tabii bebeğimiz gelince biz her şeyi unuttuk, dedik ki onunla çıkalım yayına, onunla başlayalım. Gerçekten en güzel başlangıçlar deniyor ya bebekler için. Ay hiçbir şey söylememek lazım. Bak böyle susmak lazım yani, muhteşem bir maşallah maşallah. Ay herkes bir dua okusun içinden. <laughs> Nazara çok inanıyorum ya ben. Allah korusun. Yavrum inşallah Allah her zaman söylüyorum her isteyene nasip etsin. E, kolaylıkla nasip etsin ama olmuyorsa da artık tüp bebek gibi muhteşem bir seçenek var Allah'tan. E, gerçekten de bize armağanı Allah'ın tüp bebek. Hocam nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Unuttum sizi. <laughs>
Zar zor yetiştim ama ha, çok güzel, çok mutlu oldum.
Vallahi biz, biz bugün aramadım bile geliyor musunuz diye. Ben genelde panik yapıp hemen hocaya diyorum ki ne kadar daha işiniz var. Bugün ben tabii Umut Çağdaş'ı görünce her şey... Pardon.
Aman.
Ay çok tatlı, çok tatlı.
Ama bizim karizmamız gitti.
Evet hocam belli ki <laughs> Umut Çağdaş mı?
Tamam, tamam. Onu şöyle yap.
Az sonra hikayesini dinleyelim. Hocam şöyle yapalım. İsterseniz hemen biz Hatice ile Murat çiftini buraya alalım.
Nasıl dersin?
Konuşalım. Gelin. Buyurunuz efendim. Anne ve babamız canlı yayında. Gelin gelin, muhteşemsiniz. Şöyle gelin buyurun lütfen. Şöyle ortamıza buyurun. Çünkü belli ki çok durmayacak Umut Çağdaş. <laughs> Şimdi benim elimde tabii notlar var ama boş verin ya, siz hikayenizi anlatın. Çok tatlısınız. Bu arada anneyi ben çok sevdim. Ayrıca bize tarçınlı kurabiye getirmiş.
Ama her zaman öylelerdi yani.
En sevdiğim.
Oh, kuzum benim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi ben çok iyiyim. Yani e, gerçekten görünce Umut Çağdaş'ı daha da iyi oldum. Bana biraz anlatsanız da ne oldu bebek sahibi uzun yıllar on iki yıl diye ben okudum ama siz bana biraz anlatsanız da şu kadın kadına bir konuşalım.
Evet, on iki yıl. Aslında inanın biraz heyecanlandım şu an. Ee, aslında e, ta ki Çağdaş Hoca ile tanışana kadar inanın artık benim bir umudum kesilmişti. O kadar söyleyeyim size.
Hı hı.
Ee, şimdi Çağdaş Hoca ile de tanışınca e, artık yeni bir umut, yeni bir başlangıç diye onunla devam ettik.
Ya çok önemli, çok önemli.
Sağ olsun işte ondan sonra da Çağdaş'ımızı aldık. Artık en kısa bu kadar anlatayım size. Ama gerçekten çok zorluklarla şey yaptık. Çok umutsuzluk vakalarla karşılaştık.
Şimdi gerçekten on iki yıl denediniz ve olmadı.
Evet.
Kaç tane tüp bebek? Dört gibi bir şey hatırlıyorum. Hı hı.
Evet, dört deneme, dört, evet dört denemeydi.
Dört tane tüp bebek. Tamam.
Ama e, Çağdaş Hocam'ın da dediği gibi, yani tabii o zaman biz de konuşmuştuk.
Hı hı.
E, çoğu tedavi bizim için yanlış olduğunu söylediler, söylemişlerdi ve Çağdaş Hoca'nın bize doğru bir şekilde e, şey öğrettiği için sağ olsun doğru uygulama olunca işte Çağdaş'ımız oldu.
Hmm. İşte Umut Çağdaş oldu diyorsunuz.
Evet.
Çok iyi. Sizin meslekte şey bir durum var hocam. Yani hani ortada her şey. <laughs>
Evet, kesinlikle öyle.
Şimdi Hatice polikistik over, aslında bugünün konusu da polikistik over.
Süper. Süper.
Şimdi ben polikistik over hastalarına hep şeyi söylüyorum. Polikistik over hastalarında hep yumurtalar kalitesiz olurmuş gibi bir inanç var.
Evet.
Ama aslında polikistik over hastalarının yumurtaları kalitesiz olmuyor. Sadece çok yumurta hekimlerin gözünü korkuttuğu için ya tedaviler erken sonlandırılıyor ve erken sonlandırıldığında alınan olgun yumurta sayısı, yani işlem yapılacak yumurta sayısı yetersiz oluyor ve doğru düzgün embriyo gelişmiyor. Eğer doğru düzgün götürdüğünüzde polikistik over sendromlu hastaların çokça embriyosu oluyor. Şimdi şu an size kaç tane var donmuş olarak?
Aa, bir dakika, daha başka aslında kardeşleri var.
Üç tane var hocam. Şu anda üç tane daha var.
Normalde biz aslında e, Umut Çağdaş'tan önce Hatice'ye biz de bir başarısız deneme yaptık.
Evet, üç tane daha var.
Yaptığımız transfer tutmadı.
Hmm.
Ama peşine oturup konuştuk biz nerede?
Tamam.
Herkese zaten tüp bebek yaptığınızda da yüzde yüz gebelik e, vaat etmek doğru değil yani, tutmayabiliyor. Çünkü her embriyonun genetiği doğru olmuyor. İşin doğrusu bu. Ama sonrasında oturup bir daha üstünden geçtik. Transfer günümüzü ekstra ne yapabiliriz? Tiroidlerimiz dahil kontrol ettik.
Hmm.
Ve bir dahaki transferimizde Umut Çağdaş'ı <laughs> transfer etmişiz. Tabii biz onu o zaman bilmiyorduk.
Evet. Çağdaş yerleşti. Peki ilk duyduğunuzda, şimdi birazcık da babayla konuşalım. Hep böyle biz anne olmak deyince hep e, hani e, anneye söz veriyoruz ya, aslında babalar daha çok heyecanlanıyorlar galiba.
Evet, çok haklısınız. Aslında ilk duyduğumuzda ben duymadım zaten ilk haberi. İlk haberi eşim duydu ve Senem Hanım bizi aradığında eşim telefonu bu şekilde tutup ve onu bana bir kere daha söyler misiniz deyip telefonun başında ağladığını gördüm.
Ay inanmıyorum. Bir öğrenelim sizden, nasıl bir duyguydu?
Heh.
Ben e, bir üç dört saate yakın bir ağlama heyecanı oldu.
Kuzum, haklısın, haklısın.
Ay.
Çünkü
Ay çok iyi. Tüyleri diken diken oldu çok şükür.
Murat yapısı itibariyle de duygusal.
duygus,
Ay Murat benden ya, ama
Bir de biz, bir de biz
duygusal
karşılıklı ağlayacağız.
o esnada başka sağlık sorunlarıyla da uğraşıyorlardı.
çok çok
Kardeşinin sağlık sorunları. Biz her gelip gidişinde hani bir Umut Çağdaş'ın transferi mi, kardeşinin tedavisi mi, arada sürekli onunla uğraştı.
evet.
Ve hani
Ne oldu? Başa çıkamadınız işte. Anne istiyor çocuk. <laughs>
yani anne olmak ayrı bir şey yani, orası kesin yani.
Lütfen anne olmak.
O hiçbir itirazım yok. Ben hep anneleri tarafındayım. Hiçbir itirazım yok yani ona.
Süper. Peki şimdi baba olmak kısmına geçelim. Ee, duydunuz. Nasıl söylediniz eşinize? Ben bunu çok merak... Genelde hep anneler söyler ya, hani sana bir müjdeli haberim var diye.
İnanın ben o arada içerideydim. Yani tabii
Mikrofonu alabilir miyim? Çok özür dilerim. Ben tutayım size. Siz hiç yorulmayın. Buyurun.
inanın ben o zaman içeride oturuyordum ve eşim hani telefonu çalıyordu. Hani ben de inanın hiç umudumuz e, ilk başlarda tabii ki çok umutluydum ama dedim ki acaba yine mi, hani yine de bir kararsızlık oluyor.
Umutlu muydunuz? Bak çok merak ediyorum. Yani insan hissediyor mu?
Tabii ki haber alana kadar inanın Yani nasıl diyeyim artık böyle çok heyecanlandık.
Nasıl söyledi? Nasıl söyledi? Çünkü anlatamayacak derdi. Ben anladım. <laughs>
Yani inanın ismimiz seslenerek.
Ben ağladım.
Ya evet.
Ağlayarak söyledim. Yani şu anda bile ben e, Umut'un Umut'un her suratına baktığımda, göz göze geldiğimde e, Allah'ımıza hep şükrediyorum.
Çıkıyor değil mi ses? Hmm.
Bir de Çağdaş hocamıza da çok dualar ediyorum.
Ne güzel.
E, bize bütün sevdiklerimiz, bize inanan insanlar her zaman dua etti. Ben de Allah'tan hiçbir zaman için ümidimi kesmedim.
Şunu vereyim size.
Allah da bizim yüzümüzü güldürdü. Biz de bundan sonra isteyen herkes için dua ediyoruz. Ee, Umut Çağdaş bize her şeyi unutturdu. Geçen bütün on yılı, on iki yılı her şeyi unutturdu bize.
Ya süper.
Bundan sonra onun için, her şey için mücadele edeceğiz.
İnşallah ileride kardeş de yaparız. Uyudu tabii, annesine gidince normal. Ama bu arada Umut Çağdaş'ın gebeliği de çok kolay gitmedi.
Yani
Biz tam Umut Çağdaş oldu.
Hmm.
Arada bu korona süreci biz çalışamadık, hastaneler kapandı, yollar kapandı ve sonrasında e, ikili testinde bir risk demeyeyim, daha doğrusu Down sendromu düşündürmeyecek ama Umut Çağdaş'ta gelişme geriliği olabileceğini düşündürecek bir görünüm vardı.
Hmm.
Pandemi sonrası yollar açıldığında biz bir baktık Umut Çağdaş'a, Umut Çağdaş üç hafta geri kalmış ölçümlere.
evet.
Hmm.
Tam üç hafta geri kalmış. Sonra biz meslektaşlarımızdan destek almaya başladık.
Peki sonra ne oldu?
Sonuçta ben tüp bebek uzmanıyım, kadın doğum uzmanıyım, üzerine tüp bebek uzmanıyım.
Evet.
Bir de perinatoloji uzmanları var. Yani riskli gebeleri değerlendirmek için.
Hı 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 hı. Hı, geçen hafta konuştuğumuz.
Beraber çalıştığımız perinatoloji uzmanına yönlendirdim. O da bunları doğruladı. Ve biz ondan sonra çok sıkıntılı ve Umut Çağdaş'ın içeride oksijensiz kalmaması için. Şimdi aileler hep çocukların doğumda oksijensiz kaldığını düşünürler.
Hı hı.
Hayır, çoğu hipoksik vaka anne karnında olur. Çoktan doğduğu zamana kadar çocuk oksijensiz kalmıştır.
Hı.
Asıl zor kararlar hep o zamanda oldu. Yani Umut Çağdaş şu an burada ama aile, biz beraber iki meslektaşım çok zor kararlar almak zorunda kaldık yani ve bu takiplerin sonucunda Umut'un kan akımlarının idare ettiği yere kadar sabrederek bekledik ve en son Umut'u erken doğurtmak zorunda kaldık.
Hı hı. Ben hatırlıyorum hatta cumartesi burada konuştuk sizinle. E, pazartesi e, yani hoca şey dedi hani inşallah iyi geçsin her şey. Biz de o dileklerle hatta programda da birazcık küçücük konuşmuştuk. E, ama gerçekten bu kadar güzel bir şey geleceğini ben hiç tahmin etmemiştim.
Onlar aslında mesleğin en zor kararları onlar. Yani baktığınızda normal gidiyormuş gibi görünen bir hamilelik var ama içeride bebek büyümüyor. Kilo almamaya devam ediyor ve gün be gün kan akımları azalıyor. Eğer o kan akımının uygun zamanda müdahale etmezseniz işte çocuk içeride oksijensiz kalmaya başlıyor. Ama sanırsam Umut Çağdaş küveze de girdiğinde öyle çok uzun bir süre kalmadı ve ciddi bir destek de almadı yani.
Kaç gün kaldı?
kırk gün kadar kaldı ama e, ne oksijen, sadece oksijen desteği aldı.
kırk gün.
Ne tüp takıldı ne bir şey. Biraz kilosunun artmasını beklediler.
Ha.
Sonra da teslim ettiler bebişi.
E süper.
Böyle de bir güzellik çıktı. Ben çok mutlu oldum. Adı da Çağdaş oldu.
Evet hocam, ben bu arada birkaç tane Çağdaş var ya, şimdi başka bir Hatice Hanım daha var. E böyle konuşuyorduk falan.
O da Mustafa Çağdaş.
Evet, evet. Yani e, onu ben çok seviyorum çünkü aralarda konuşuyoruz böyle. Bir baktım başka Çağdaş. Dedim, hocam kaç tane Çağdaş var? <laughs> Kaç tane Çağdaş var?
Ya
Yani benim bildiğim yedi sekiz tane var şu an.
Hocam benim bildiğim yedi sekiz var, bence daha fazladır.
Yani ikiz, ikiz erkek olanların çoğunun birinin ismi Çağdaş yani.
<laughs> Süper, süper. Ne kadar güzel bir şey değil mi?
eğer tekrardan Allah nasip ederse, kısmet olursa tabii, kardeşi olursa bu sefer onun ismini düzden Çağdaş <laughs> koyarız.
Evet, kardeşi olursa.
Estağfurullah.
<laughs>
Fark etme, bence Umut Çağdaş çok güzel olmamış mı?
Evet.
Çok güzel olmuş Umut Çağdaş.
Bence çok güzel olmuş. İsmi de çok güzel olmuş. Kendisi de çok güzel olmuş.
Yavrum gerçekten ismiyle yaşasın.
İsmini de ismini de kendi aldı zaten. Yani ismini kendi koydu. Yanındaki Çağdaş ismi de hocamızın bize hem çok büyük bir emeği var, mücadelesi var.
Ya.
Ömrümüzün sonuna kadar hem Çağdaş Hoca'yı, hem Umut'u, hem dua edeceğiz.
Hmm. Ne kadar önemli. Şimdi ben açıkçası biraz şunun için önemsiyorum programlarda bu tür konuları işlemeyi. Mesela çok umutsuzluğa düşen insanlar var.
Yani sonuçta nereden baksanız bizim Hatice'nin benden önceki denemelerinde sayarsanız dördüncü tüp bebek denemesi. Ha gerçekten herkese yüzde yüz vaat edebilmek mümkün değil ama doğru adımları attığınızda ve sebat ettiğinizde, her zaman söylüyorum, bazen Instagram postlarımın altına da yazıyorum yani sabır, sebat bu işteki temel anahtar.
Hmm.
Ne olursa olsun hani biz her zaman doğruyu da yapsak daha öngöremediğimiz faktörler var tıbbın içinde. Yani küçük bir virüs enfeksiyonu bile bizi bu hale getirmişken gerçekten bilmediğimiz çok şey var. Ama şunu söylüyorum, en temel faktör anne yaşı, ne olursa olsun kadınların yaş <laughs> geçmeden mutlaka buna çabalamaları gerekiyor. Orada umutsuz kalmak, ümitsiz kalmak yapılabilecek en kötü şey. Küsüp gittiğinizde, döndüğünüzde yaşınız çok ilerlemiş oluyor.
Hmm.
Hatice bana küsmedi, Murat da bana küsmedi. Yani biz ilk koyduk, olmadı yani. Umut Çağdaş ikinci transfer.
Fakat bir şey söyleyeyim mi? Sizin diyaloğunuz da çok farklı. Şimdi ben de hastasıyım bu arada hocanın. Belki ilk defa seyredenler ya da siz de bilmiyor olabilirsiniz. Bu arada benim kendi doktorum. Yani benim Eylül'ümün doğum doktoru. Dolayısıyla hani Çağdaş Hoca'nın yaklaşımını ben e, sizin kadar bildiğim için e, şunu söyleyebilirim. Gerçekten hastayla iyi bir diyalog. Bakın çok çok önemli.
Evet.
Ben her zaman bunu söylüyorum. Çok iyi hekim olabilir herkes ve çok iyi hekimler var Türkiye'de. Ama diyalog başka bir e, durum. Gerçekten öyle. <laughs> Değil mi? Yani insanı rahatlatan etki e, çok önemli.
Özellikle.
Doğumda da öyle. Ben çok kolay bir doğum geçirdim bir de. Kolay mıydı doğum? Ben var beş dakikada kalktım. Hiç kalkma diyorlardı.
Ben sezaryen oldum ama sezaryen oldum ama çok rahat bir şekilde, evet ben de çok rahat bir şekilde yürüdüm.
Hatta yürütmeye geldiler. Ben sezaryen, evet ben de öyleyim. Çok
Hı.
Ki hani iyileşmem için yürümem gerektiğini söyledim.
çok önemli.
Bebeğim için daha güçlü olmam gerektiğini düşünerek daha bir hızlı şekilde hani yürümeye başladım ve hani ailem, annem falan da çok şaşırdı.
Aynen öyle.
Hani hiç bu kadar hızlı beklemiyorduk seni dediler bana. Çünkü uzun bir süre yataktan çıkmayan arkadaşlarım var.
Onun için
Çok geçmiş olsun. Umarım her şey yolunda gitmiştir yani.
Hocam
inanın
Ondan sonra
ee...
bana sayenizde gerçekten,
ama Hatice başından sonuna hep çabaladı yani. Ben doğduğu zaman dedim ki sütünü sağmaya devam et. Bak Umut Çağdaş şimdi küveze gitti ama birkaç gün sonra süt isteyecekler.
ha, ha, evet evet evet.
Bundan bir ay sonra sen onu kucağına aldığında da bu çocuğu emzirmen gerekecek.
Hmm.
O zaman da sütün geliyor olsun. Her dediğimi yaptılar. Mesela her hasta böyle yapmıyor yani. Hala emzirebiliyor çocuğunu. Bu çok iyi bir şey. Çoğu küveze giren bebeğin annesini çıktığında artık ya emzirmiyor oluyor ya sütü gelmiyor oluyor.
Evet. Hı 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 hı.
Dolayısıyla onların hep iletişimi, bana olan inançları. Yani bu önemli bir şey gerçekten.
Hı hı.
Ama her söylediğime de uydular yani, Allah var.
Süper. O şey çok,
ama emin olun sizin desteğiniz benim üzerimde her zaman daha fazla oldu. Yani çok fazla destekçi olduğunuz için belki de ben bu kadar hani kendimi daha güçlü hissettim.
yo, o çok doğru. Yani insan
Onun için yani, ama gerçekten size de çok
Teşekkür ederim.
gerçekten mutlu oluyor.
teşekkür ediyorum.
Bir de
Güle güle büyütün.
Bana böyle destek verdiğiniz için.
Ya.
Ben de teşekkür ederim.
bir de biz e, Çağdaş Hoca'ya ne zaman istesek, yani ne zaman arama gereği duysak bize her zaman için telefonumuzu iki kere çaldırmadan hemen bize dönüş sağladı.
Evet. Evet.
Yani gerçekten Çağdaş Hoca'yı tanıp da, tanıyıp da unutmak, unutmak imkansız diye bir şey diyorum yani.
Ne güzel. Ay vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok gerçekten bu doğum olayı çok acayip bir şey.
Evet, evet,
Tüyleri her zaman insanın diken diken oluyor. Yani ne zaman olsa aynı şey.
evet, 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 evet.
Şimdi dediniz ya her baktığımda ağlamak. Bir baba desin bak ne oluyor asıl. O baba ve anne duygusu öyle anne dediğinde ilk ben şey olmuştum ki ben hiç ağlamam bu arada.
Ben
Hayatımda yani ağladığım sayı üçtür dörttür. Böyle şey oldum. Ah bana anne dedi. Onun için öyle oluyor yani hani baştan söyleyeyim de.
Ben de çok fazla ağlayan biri olmadığım için ama tabii Umut'u gördükçe böyle her fazla bir duygu seli,
<laughs> Ay, mi, mi...
Bence artık bundan sonra hep gülersiniz inşallah ya.
duygu seli yaşıyorum yani. Umut'a her baktığımda ben böyle uyurken izliyorum, diyorum ki ben artık oğlumu özledim, uyandırmak istiyorum diyorum. O kadar oluyorum yani.
<laughs> Maşallah ya, güle
Uyandırıyor musunuz?
Evet, uyandırıyorum.
güle büyütün.
Ha yok artık, ay uyandırılır mı çocuk? <laughs> Bir çocuğun uyuması için elimizden geleni yapıyoruz, ne demek uyandırmak?
Ama çok tatlı, ne kadar sevimli tipe baksana ya.
Uyandırıyorum ama çabuk uyuduğu için hani sıkıntı yaşatmıyor bana.
Süper, çünkü anne iyi.
Hemencecik uyanıyor.
<laughs> Anne iş çözmüş. İkinci, üçüncüyü düşünüyorsunuz herhalde. Siz yapın, ben sizden ikinci, üçüncü, beşinci ben <laughs> bir embriyo daha yapıp dördüncüyü de beklerim.
Ee, üçüncü demeyelim de, üçüncü değil ama ikinci kesinlikle Çağdaş <laughs> bir kardeş olsun istiyoruz.
Önce bence oy. İnşallah, ama önce Umut Çağdaş'ın emzirme faslının mutlaka tamamlanması lazım. Burada da annelere en büyük mesaj gerçekten sizin bebeklerinizi emzirmeniz.
Hmm.
Şu an Dünya Sağlık Örgütü ve bizim Sağlık Bakanlığımızın önerisi iki yıl boyunca. Ama her çocuğun en az bir yıl, tercihen iki yıl anne sütü almak hakkı, bunu unutmayın. Ve bundan daha iyi bir besin, besin sağlamanız mümkün değil mamalarla. Dolayısıyla biz içeride de konuştuk. Ben Hatice'ye gidin yani en az bir yıl, tercihen iki yıl emzir.
Hı hı.
Ondan sonra zaten donmuş embriyolarımız var. Yani biz yaşımız ileri gitmiyor artık, o embriyolar için zaman durdu.
Aa, yani bir şey söyleyeceğim. Beş yıl sonra da yapsa aslında sizin dondurduğunuz tarihte o embriyo.
Aynen öyle.
Aa.
Hatice'nin o zamanki anne yaşı kaçsa dondurduğumuz tarihte o onlar için zaman dondu şu anda.
Peki yumurta için aynı şey geçerli mi? Şimdi mesela bekar kadınlar için de sorayım.
Yumurta için de aynı şey geçerli. Ama yumurta için, yumurta tek bir hücre olduğu için dondurmanın riski embriyoya göre daha fazla.
Hı hı.
Bizim dondurduğumuz beşinci gün embriyoları, ben artık e, Ekran başındakiler biliyorlar hastalarımız diyecektim. <laughs> Üçüncü gün embriyosu transfer etmiyorum.
Allah hastalarımız.
Beşinci gün embriyosu transfer ettiğim için dondurduğumuzda da bunların yüzden fazla hücresi oluyor.
Hmm.
Yani bir veya iki hücrenin zarar görmesi hiçbir şey değiştirmez. Ama yumurta tek bir hücre olduğu için eğer zarar görürse geriye bir oyuncunuz kalmaz. Dolayısıyla embriyo ile yumurta farklı ama yumurta içinde aynı yaşta kaldığı gerçeği malum ve doğrudur yani.
Hmm. Süper. Şimdi bizim bir V T R'miz var. Biz bir makarna yaptık. Hocanın seyrediyor musunuz?
Yapamadık yani.
Biz hocanın sıkı takipçisiyiz.
<laughs>
İçeride soruyorlar niye yemek yapmıyor? Bu dönem pek yapmıyorsunuz galiba Instagram'da. Bunu, bu programı biraz yemek formatına çevirelim mi ilerleyen zamanlarda?
Olur.
Olur mu hocam? Belli ki siz ikisini ayrı ayrı zaman ayıramayacaksınız.
<laughs> Beni sonunda beni sonunda aşçı sanacaklar ama yapacak bir şey yok yani.
Ama güzel yapıyorsunuz. Bak ben hiçbir şey yapamıyorum.